Yapın. Ee, burada Manisa'nın bir e, ilçesinde Müftü Efendi kaf, kafile başkanımızdı.
Köprübaşı. Yakup Hoca.
Ona çıktı ya bu sene.
Evet.
O da almış bunu dörde bölmüş. Üç tanesini hocalara vermiş, bir tanesi kendine kalmış. Bu hocalar da ne yapmış biliyor musun? Bunların, bunu şimdi e, şu şeyi sökerseniz iplik çıkıyor böyle.
Hı hı. Evet.
Bu ipliklerin hepsi şeydir, e, ipektir bunlar.
Evet.
Bunun hem kendisi bir değer, artı manevi değeri var.
Evet. Yani.
Yani bir de e, kumaş olarak değer bu. İpek çünkü.
Evet.
E, şöyle biraz da şeydir, ağırdır da. Onları kırk beş tane hacısına birer tane böyle çekmiş, çekmiş, yirmi yirmi onlara vermiş.
İlmek ilmek.
Yani çok duygulandım ama elime tekrar geçecek bu son artık.
Evet.
Elime tekrar geçerse o kafile başkanı gidip bulacağım. Ona bir tane böyle vereceğim yani.
Evet. İyi olur. İyi olur öyle şey.
Eskiden biraz daha büyük oluyordu ama şimdi artık ben de fazla gidemiyorum. Geçen sene iki defa gittim.
Tamam.
Arkadaşlar dağıldılar, ettiler. Tekrar geçerse o arkadaşa gidip, çünkü çok duygulandım ben ondan. Yani genelde insanlar hemen hep bana çıksın. Ya hepsine ben elli kişiydik bu sene şey.
Aynen.
elli kişiye elli tane nasıl yaparım?
Mümkünatı yok.
Yine her sene
Diyor hepsini diyor böyle küçük küçük kessen. O da o kadar olmaz abi.
yine de hocam her sene birer parça da olsa verilmesi yani büyük jest oluyor.
Evet, hayırlısı inşallah.
Bayan görevlilere, kafile başkanlara.
Önce biz e, ikili e, annenle bir şey yapalım. E, ondan sonra da hep beraber nerede şey, şey yapalım hocam? Şurası iyi mi?
Evet.
Olur nasıl? Nasıl hocam?
Şöyle.
Büşra'cığım sen de o tarafa doğru gel.
Siz, siz, yenge sen.
Çekilin hocam.
Peki hocamla bir çekilelim biz.
Tek çekilin siz.
Tamam.
Böyle iyi mi? Heh.
İyidir hocam. Bismillah.
Evet, hayırlı olsun.
Bizim de o zamana aldığımız manevi değeri en e, yüksek hediye.
Muhammed Emin sen de bununla çek abi.
Allah razı olsun hocamızın düşünmesi bir jest olarak gerçekten bizim için de çok duygu verici bir husus.
Gelin bakalım siz de.
İnşallah.
Yenge sen de gel. Hocam, hoca bu ya.
Hani yengeyi getirmedi.
Tamam.